Merhaba Türkiye'deki kardeşlerim. Teşekkür ederim çünkü Türkiye'de videolarımı Endonezya'dan da izleyenler varmış meğer. Sizi onurlandırmak için şu anda Türkçe videoda çekiyorum. Burada çok sayıda abone ve beğeni ile meraklı varsa, sizin için daha ilginç videolar yapacağım. İzlediğiniz için bir kez daha teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın ve Türkiye'deki diğer kardeşlerimizle mümkün olduğunca paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve mümkün olduğunca Türkiye'deki kardeşlerimle paylaşmayı unutmayın. Dostluğa selamlar. Ah evet. Bunu gerçekleştirenler için Ramazan bin dört yüz kırk dört Hicriye ayında da mutlu oruçlar.
Bu video, akıllıca bütçe yönetimi yoluyla ailenizin mali sağlığını iyileştirmek için dokuz pratik ve etkili ipucu sunuyor. Bir aile bütçesini nasıl yöneteceğinizi, harcamaları nasıl yöneteceğinizi, finansal hedefler belirlemeyi ve tutumlu bir yaşam tarzı sürmeyi öğreneceksiniz. Sağlanan bütçeleme ipuçlarını izleyerek, ailenin finansal yönetimini optimize edebilir, finansal istikrarı sağlayabilir ve uzun vadeli finansal hedeflere ulaşabilirsiniz. Bu video, ailesinin mali sağlığını iyileştirmek ve parasını akıllıca yönetmek isteyen herkes için uygundur. Umarım işinize yarar ve izlediğiniz için teşekkürler. Et CHANEL SEMBILAN SEMBILAN dokuzuncu. Mümkün olduğunca abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. birinci. Ailenizin tüm harcamaları için ayrıntılı bir bütçe oluşturun ve harcamaların gelirinizi aşmamasını sağlayın. Saniye. Temel ihtiyaçlar, rutin faturalar ve borç ödemeleri gibi aile harcamalarına öncelik verin. Üçüncü. Finansal uygulamalar veya elektronik tablolar gibi bütçe oluşturmayı ve izlemeyi kolaylaştırmak için teknolojiyi kullanın. Dördüncü. Bütçenin hala ihtiyaçlar ve ailenin mali durumundaki değişikliklerle uyumlu olmasını sağlamak için düzenli değerlendirmeler yapın.
Beşinci. Acil bir durumda veya büyük masraflara ihtiyacınız olduğunda kullanılabilecek tasarruf veya acil durum fonları için her zaman aile gelirinizin bir kısmını ayırın. Altıncı. Ani alışveriş, ev dışında atıştırmalıklar veya kullanılmayan hizmetlere abone olma gibi gereksiz harcamaları azaltın. Yedinci. Kullanılmış veya indirimli ürünler satın almak, toplu taşıma araçlarını kullanmak veya evde yemek pişirmek gibi tasarruf etmenin alternatif yollarını arayın. Sekizinci. Günlük harcamalar için nakit veya nakit kullanın ve ödemesi zor borçları tetikleyebilecek kredi kartı kullanmaktan kaçının. Dokuzuncu. Aile üyelerine etkili bütçelemenin önemini öğretin ve onları bütçeleme ve aile maliyesinin yönetimine dahil edin. Bu ipuçlarını günlük yaşamınıza uygulayarak ailenizin mali durumunu kontrol altına alabilir, mali stresi azaltabilir ve uzun vadeli mali istikrar elde edebilirsiniz. Unutmayın, akıllı bütçeleme, daha iyi finansal sağlık elde etmek için önemli bir ilk adımdır.
Bu yüzden bu videoyu dünyadaki her insanın evindeki uyum ve mutluluk için bir endişe biçimi olarak sunuyorum. Umarım bu yararlı olur. Teşekkür ederim.